Fotoğrafımı çekip altına bir yorum yapması ifşa ise ifşadır. Ben bir şey demiyorum yani o konu hakkında.
Anladım. Ben de bir şey demiyorum yani artık çok.
İnsanlar da buna inanabiliyorsa.
Ya bir de çok fazla konuşuluyor artık ya. Vallahi sizin konunuzdan bıktım ya.
Ya konuşuluyor, konuşuluyor, konuşulmaması gerekiyor işte.
Bıktım sizin konunuzdan ya. Çok konuşuluyor.
Çok gereksiz konu. Niye konuşulduğunu ben de bilmiyorum. Niye bu kadar üstüme gelindiğini hiç farkın, hiç şeyinde değilim. Ne konuyla alakalı beni olaya birinci dereceden şahit olup beni savunan var. Ne kadınlar evinden savunanı bırak. Şu dansa kaldı.
Oha.
Niye böyle oldu? Hiç gelmez normalde.
Kaldıralım. Kalkalım mı dansa? Hadi gel.
Olur, fark etmez.
Allah.
Arkadaşça kalkabiliriz yani.
Arkadaşça kalkalım bence de yani.
Aynen.
Son.
Şöyle ben çok dans etmeyi bilmiyorum bu arada.
Tamam peki.
<laughs>
Allah bu bana biraz şey olacak ama
Oo.
Bana bana ben de ben de çok şaşırdım şu anda.
neyse.
Yeniden yandı tüm ışıklar yeniden.
Sen var da seni kaldır.
Gizem'in nasıl yüzü gülüyor?
Vallahi ben de öyle aynı şekilde yani.
Berke için gitti zannetti.
Ha, orada da öyle oldu.
Oğuzhan'la dans edince yüzü güldü.
Aynen öyle.
Aa, algı oluşturmuyorum.
Şöyle mi geçsek, ne yapsak?
Ne yapalım? Şöyle geçelim hadi.
Benim kendi fikrim arkadaşlar. Ben böyle gözlemliyorum. İnkar etse de.
Ben nereden tutacağım bilmiyorum. Dur şöyle yapalım.
Vallahi bilmiyorum, tutabilirsin beni öyle.
Ben bir şeyden şüpheleniyorsam şüphesiz doğrudur.
İlk defa mı dansa kalkıyorsun diyeceğim.
Ender Ergun sözü.
Yok, ilk defa dansa kalkmıyorum ben.
Kalkmıyor musun?
Ben daha çok danslara kalktım yani.
Geçen sezonlarda çok mu kalktın?
<laughs> Çok danslara kalktım.
<laughs> Değil mi?
Aynen.
Seni, seni mi çok kaldırdılar yoksa sen mi çok kalktın?
Beni çok kaldırdılar.
Hı hı.
Yani sürprizler falan olmuştu öyle yani.
Hı hı, anladım. Kaç bölüm oynadın orada mesela?
Dokuz ay.
dokuz ay.
Aynen.
Vay be, çok fazla ya. Ben çok dans etmeyi bilmiyorum bu arada.
Biraz şöyle hareket et.
<laughs> Şöyle mi?
Ben mi yöneteyim seni yani?
Vallahi sen yönetirsen çok iyi olur.
Tamam, ben yönetiyorum o zaman seni.
Ben ben çok danslarla, bu tarz dansla hiç alakam yok.
Tamam, yönetiyorum o zaman.
Nın nın nın.
Allah'ım ya. <laughs>
Tamam, bence yeterli.
Tamam, hadi.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Teşekkür ederim. Nasıldı dans?
Vallahi bilmiyorum, ben ben de çok tecrübesizim.
Tecrübesiz olduğun için biraz.
Diğer danslarda iyiyim ama çok bu danslarda çok hiç tecrübeli değilim yani.
Allah'ım, benim bu evde ilk dans ettiğim kişisin ve aklıma hiç gelmeyecek olan kişi de sendin, biliyor musun?
Allah Allah. Gerçekten mi? Sen ilk geldiğinde ka- dansa kaldırılmadın mı?
Benim aklıma hiç gel... Asla kimseyle dansa kalkmadım.
Aa.
İlk dansa kalktığım kişi sensin. Bir de aklıma hiç gelmeyecek olan kişi de sensin.
Gerçekten mi?
Asla aklıma gelmezdi.
Berke'yle kalkmamış mıydın?
Hiç kalkmadım.
İlk geldiğinde nasıl oldu? Ben biri, normalde ilk...
İlk geldiğimde ben Öykü Hanım'ın yanına, Öykü Hanım vardı. Sizin kritiğinize geldim ben.
Ha, evet evet şimdi hatırladım. Doğru.
Öyle oldu.
Doğru doğru.
Aynen.
Şimdi normalde adaylar geldiği zaman birini seçer, dansı kaldırır. Beş dakika sonra kırmızı odaya geçer, kırmızı odaya çağırır.
Yok, benim öyle olmadı. Ben sürpriz aday olarak geldim buraya.
Olmadı değil mi? Anladım. İlk defa öyle bir geldi.
İlk defa seninle dansa kalkıyorum.
Vay be.
Vay be, ben de hiç tahmin etmezdim.
Ben de hiç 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 tahmin etmezdim.
Seninle, seninle olacağını hiç tahmin etmezdim.
Aynen.
Günaydın.
Günaydın.
Rümeysa yok ki.
Günaydın.
Ne?
Oğuzhan'la Rabia dans.
İyi, senden ne haber?
Dedik ama sen de.
Bunlar bana mı?
Bunlar sana. Günaydın.
Günaydın.
Bunu da burada içeriden açalım.
Tamam. Olur.
Çağırdılar geldik.
Zaten sabah görüştük
Ne haber kız?
Peki. Peki abi. İyi sen?
İyiyim.
Nasılsın?
Nile günaydın.
Günaydın.
Keyfin nasıl?
İyi misin?
Çok iyi.
Uyuyamadın mı gece?
İlişki devam ediyor. Böyle olaylar yaşanıyor. Niye bana primhan diyorsun?
Evet. Evet.
Ama bunu kimse sorgulamıyor mesela evin içinde. Kimse sorgulamıyor. Dilara yani kimse...
Çok zor ya. Hani bu konuların içinden çıkmak biraz e, dışarıdaki e, tepkilerden dolayı da çok zor gelir insana. Yani dışarıda tepki alıyorsun. Dışarıda tepki almasan aslında dışarıda hani kısmet olur evinde değil de dışarıda yaşadığın bir ilişki olsa bu biraz daha hani kolay atlatabilirsin sen bunu. Ama dışarıdaki tepkilerden dolayı biraz daha böyle zor atlatıyorsun yani.
Dışarıda olsa bu kadar zaten insanlar da bilmeyeceği için bu kadar şeye lince de maruz kalmaz.
Aynen. Aynen, lince de maruz kalmazsın yani.
İstersen biz